Memduh Bayraktaroğlu'nun köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık: Mücadelem bu kafa ya da bu kafasızlarla. Beri bak Ahmet Hakan. Ali Erbaş'ı eleştirenleri eleştir, Erdoğan için: gereğini yerine getir. Bunlar senin hak ve özgürlük alanına girer. Ama bencil hesapların uğruna başkalarını suçlama, iftira atma, dedikodu yapma, ben de o haddini bilmezi eleştirenlerden biriyim. Ancak 28 Şubat sürecinde sen ortalıkta yokken, 28 Şubat savcılarıyla pusuya yatmış, Tarabya'da, Nişantaşı'nda keyif çatarken, inançları, başı örtülü kızlarımızı, kadınlarımızı koruyan ben mi, din düşmanıyım? İşine bak, işine. Bilmelisin ki, hatta bilirsin ki, hedefim, dinde değil, Ali Erbaş'ta değil. Ali Erbaş, benim için, yürüyen bir kadavra, ama halkın vergilerinden aldığı ballı kaymaklı maaşlarla, halkı uyutmaya kalkışmasını, Atatürk'ü ve bilime aşağılamasını, din adına, başka bir dinin kutsalı olan Ayasofya'da minbere, elinde kılıçla çıkmasını, kabul edemem, yani tosunum, hedefim ne din, ne Ali Erbaş. Mücadelem, din kurumunu yerlerde süründüren, halkı ise, uyuması için pışpışlayan, Atatürk'e ve bilime düşman bu kafa ya da bu kafasızlar. Not: Bak Ahmet, döneklik de özgürlüğün bir parçasıdır, ama fikren döneklik, seninki gibi, cismen döneklik değil. Dünün tweet'i. Doktor Sinan Oğan. Twitter, Ekşi Sözlük gibi platformları kapatmak bu hükümetin eleştiriye olan tahammülsüzlüğünü gösteriyor. Eleştirinin olmadığı yerde demokrasi olmaz. Elbette hakaret içeren bazı yazıları da kabul etmemiz mümkün değil. Ama bu, kapatmayı gerektirmez. Hasta ruh. Bir erkek ya da kadının bekar olması, tabii ki o kişinin tercihidir. Bekarlık, bir kişiyi kötü yapmaz ama yalnızlık hastalıktır. Bir kişi, kadın veya erkek fark etmez, düşünün, bekar ama yalnız değil, seviyor, seviliyor, elinden tutup yürüyüş yapacağı bir arkadaşı var. Zaman zaman gözlerinin içine bakıp, seni seviyorum, dediği biriyle beraber, ya da, gözlerinin içine bakan ve, seni seviyorum, diyen biriyle yaşıyor. Çocuk da önemli değil, çünkü çocuk sahibi olmak, ya da olabilmek de kişinin elinde değil, ancak, biriyle el ele dolaşabilmek, diz dize oturabilmek, göz göze gelebilmek ve seni seviyorum, diyebilmek, kişinin elinde, hayatı boyunca. Kimseyle el ele yürümemiş, kimseyle diz dize oturmamış. Kimseyle göz göze gelmemiş, kimseye, seni seviyorum, dememiş, kimse kulağına, seni seviyorum, diye fısıldamamış biri, hasta ruhludur, hasta ruhlu kişi ise, kötü kişidir, ona, bir ülke emanet edilemez, hatta, şapka bile emanet edilemez.
Kapatılır mı? Ekşi Sözlük, bazı kişilere, hakaret ve küfredildiği gerekçesiyle, iletişime kapatıldı. Bakalım, rakip politikacılara, hakaret ve küfreden muktedirler de, iletişime kapatılacak mı? Birbirlerini yiyorlar. Kölelik neredeyse, insanlık tarihi kadar eski, ancak 16. yüzyıla kadar kölenin rengi olmazdı, 17. yüzyılla birlikte, Afrika'nın yerli egemenleri, batılı toprak sahiplerine, 17. yüzyıldan itibaren de, sanayicilere, köle satmaya başladılar, Afrikalı egemenler kol gücü satıyor, Batılılar da onlara, teknolojik şiddet üreten modern silahlar veriyorlardı. 18. yüzyıla gelindiğinde, batılı egemenler, Afrikalıların topraklarını ve kıymetli madenlerini aldılar, onlara İncil'ler verdiler. 20. yüzyıla gelindiğinde, Batılıların elinde, Afrikalıların toprakları, Afrikalıların elinde ise, Batılıların verdiği, İncil'ler vardı. Peki, ya Müslümanlar ne yaptılar bu arada? Onları ne siz sorun, ne ben söyleyeyim. Çünkü onlar, bir ellerinde Kur'an, bir ellerinde bayrak, birbirlerini yiyorlar. Bunu not ediniz. Yıl 2016, AKP'li Samsun Büyükşehir Belediyesi Meclisi, Erdoğan ailesinin yönetimindeki, TÜGVA ve TÜRGEV'e ait yurtların kirasının ödenmesi için, karar aldı. Sayıştay, 2019 ve 2020 yılında, belediyede inceleme yaptı, kira ödemelerinin usulsüz olduğuna karar verdi. Samsun Büyükşehir Belediyesi Meclisi üyeleri, iki vakfa yapılan yaklaşık 860 bin liralık kira yardımını, belediyeye ödeyecekler. Peki, öderler mi? Ben, ödemezler, diyor, müstakbel Cumhurbaşkanına sesleniyorum, lütfen, siz de, bunu not ediniz. Ekonomiye fren. İktisatta, azalan randıman kanunu, adında bir kuram vardır. Bu ilkeye göre, ideal kapasite düzeyine ulaşıldıktan sonra, üretimi arttırmak için, bir faktör eklemek, üretimde, daha fazla artışlarla sağlamayacağı gibi, verimliliği düşürür. Halkımız buna, nerede çokluk orada bokluk, der. Şu gördüğünüz dernek ve vakıflar, ülkenin verimliliğini düşürürken, israflarıyla, ekonomiye fren oldular. Anladınız siz. Antalya, Giresun, Ankara ve Konya'da 4 alan, Erdoğan tarafından, turizm bölgesi ile koruma ve gelişme bölgesi ilan edildi. Canlarım, doğru kararlar, yanlış kişi tarafından ve tek imzayla alınırsa, doğru sonuç vermez, ne dediğimi anladınız siz.
Teslim olan. Batılılar kadere inanırlar, ama, kaderle, savaşırlar da. Yani, teslim olmazlar, Müslümanlar ise, kaderle savaşmanın günah olduğuna inanır, teslim olurlar, çünkü, Müslümanın kelime anlamı, teslim olandır. Soma'yı unutmayın. Depremin gerçek sorumluları, halkın, çıkarcı, bencil hesapçı, muhteris olan bir bölümüyle, politikacılar ve onların emrindeki bürokratlar, yine vıcık vıcık halk dal kavukluğu yaptılar. Ve, ölümlerden, yıkımlardan, teslim oldukları Allah'ı, sorumlu tuttular. Yakında seçim var, bu olan bitenin gerçek suçlularının, halkın işte o bölümü, olup olmadığını, bir kere daha, göreceğiz. Son söz, Soma'yı unutmayın. Memduh Bayraktaroğlu'nun 24 Şubat 2023 tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.